Arkadaşlar şimdi çakramı basacağız. Şöyle bir sıkıntımız var. Bütün malzemeleri topladık. Bir ay ışığını açacağız. Ay ışığı da açtıktan sonra parşömenlerimizi hallettikten sonra 10 tane büyülü metalimiz var. Artı 8 olursa eğer ki olursa 9'a deneyeceğiz. 10 tane metalimiz var. Ya abi umarım inşallah geçer. Pişman olmayız. Her şey güzel olur. Bütün malzemeleri elimden geldiği kadar bayağı bir servet dökerek harcadım. İnşallah 9 yaparız. Bu da 9 olur. Biz kullanırız. Bol bol farm yaparız. Yani çarımızı kasarken her şeyde mutlu oluruz. Eminim yani olacak. Şu ay ışıkların hepsini sadece envanter dolasıya kadar göstermek istiyorum abi. Seri bir şekilde parşömen, parşo abi. Parşo çık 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 çık. Alo parşo çık oğlum. Parşo çık, hiç beni zor duruma bırakma. Az çıktın, az çıktın, az çıktın. Çık oğlum. Çık, çıkabildiğin kadar çık. Hadi kardeşim. Yer mi doldu? Yer dolma, yer dolma. Dur bakayım dur. Hadi. Evet, yerde olmasın. Tek istediğim bu. Yerde olmasın. Yerde oldu. Tamam, çok iyi abi. Şu anda 6 tane parşömenim var. Çok kötü aslında. Ben hepsini açtıktan sonra tekrardan geleceğim arkadaşlar. Evet. Basmaya başlıyorum. Bir yerden de canlı yayındayım. Umarım geçer. Önce şuradan bir artı 3 yapalım abi. Artı 4 de olur musun kardeşim? Tamam, şunu şöyle getirelim. Bunu da böyle getirelim. Tek tek böyle uğraşmakla olmaz abi. Tamam, artı 4. Başlıyoruz abi. Artı 5. Tamam. Artı 6'ya parşömenle deniyoruz. Artılı sirken iyi ki gitti. Tamam. Buradan 5'e deniyoruz. Çok iyi. Bir tane daha artı 6'ya geliyor mu? Gene yandı. Bir daha deniyoruz. Gene gitti. Abi yapma ama bak bunu bana ya. Yapma bunu bana. Tamam. Artı 4. Tamam. Tamam. Artı 5. Hadi bebeğim. Artı 6. Evet, artı 6 abi. 7. 7 gelir mi? Yandı. Yandı abi ya. Tamam tamam, hızlı bir şekilde devam edelim. Tamam, hızlı bir şekilde devam edelim. Gene bir parşömenle deneyiş. Tamam, 6 oldu. 6 oldu. Sirkenim son bir tane daha denemek için kaldı. <sighs> Abi çok yorucu ya. 7. 7'de nasıl duruyor lan? 7 oldu beyler. Hadi 8. O kadar malzeme topladım. Abi lan oğlum. <laughs> Yapma ya. Hadi bir daha 7. Hadi bir 6. Şey bitti. Sirken artılı bitti abi. Toplayıp geliyorum arkadaşlar. Evet, gene geldik. Bir artı 6 deneyişimiz var. Yandı. Parşömenim bitti. Artık kutsamayla deneyeceğiz. Sirken artılı piyasada kalmadı arkadaşlar. Yok, kutsama değil abi. Parşömenle deniyoruz. Hadi reis. Yav kardeşim, yav kardeşim. Neyse neyse neyse. Tamam, bunu 9 yapacağız inşallah. Devam ediyoruz. Deneyelim bakalım. Şöyle artı 5. Hemen. Tamam, 5 oldu. 5 oldu abi. Hadi 6 ol bakalım.
Tamam oldu. 7'ye neyle atacağız? <laughs> Hadi bakayım. Tamam. 8 olur musun? 7 olur musun? Olmaz. Peki tamam, devam edelim bakalım. Şimdi arkadaşlar bunu artı 7'ye basacağız ve burada bana destek olan bütün kardeşlerime teşekkür ediyorum. Sirken için. 7 olursa 8'e 9'a metal atacağım. Linç yemek istemiyorum. Çünkü Sirken piyasada yok. Bulunmuyor. Yani en kötü altın canavar açarız. Parayı bir şekilde geri toplayabiliriz yani markayla markayla falan. En kötü metali falan o şekilde geri çıkartırız. İnşallah abi. Nerede abi çakram? Çakramı görmüyorum. Gözüm kör oldu abi ya. Heh. Hadi bakalım. İnşallah olur ya. Beni kırma be kardeşim. Tamam mı? Hazır mıyız? Ben hazırım. İnşallah. Şöyle bir bütün hazırlıklarımı yapıyorum. Seni şöyle bir getireyim abi. İnşallah hayırlısıyla. 6 çok iyi. Hadi 7. 7 ol. Yandı. Bu çok önemli. Devam abi. Devam. Hayırlısıyla başlıyoruz. Şimdi şöyle bir artı 6 yapalım. Şöyle bir 7 yapalım. 7 yapalım. 7 oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi metalle 8'e deneyeceğiz abi. İnşallah 8 olur. İnşallah bütün metallerin ağzına sıçmazsın kardeşim. Tamam. Ciddi misin? Hemen hızımı almışken. Lan! Lan ciddi misin oğlum? Ciddi misin? Lan 9 oldu. <laughs> İşte bu oğlum ya. İşte bu oğlum ya. Oğlum 9 oldu lan. 9 oldu. 9 oldu. 9 oldu. <laughs> İşte bu. İşte bu oğlum. İşte bu. İşte bu. İşte bu oğlum işte. İşte bu. <laughs> İşte bu ya valla. Bir şey demiyorum abi. Bir şey demiyorum. Şu an çok mutluyum abi. Yerim seni ya. Vallahi hayırlı uğurlu olsun abi. Bu ninja var ya. Senin canını yerim ya. Senin canına kurban olayım ya. Hayırlı uğurlu olsun abi. Geldik şimdi basmaya arkadaşlar. Umarım artı 4'e tek de geçer, geçmedi. Sağlık olsun. Bir tane daha deneyelim bakalım. Hadi bakalım yavrum. Canavar en önemli olan. Olmadı. Peki. Peki kanka. Neyse şundan alalım. Hadi abicim geç. Taş sanatımız yok şu an. Geçmedi. Sağlık olsun. Neyse devam edelim bakalım. İnşallah buluruz taş sanatı. Sonra geliriz abi. Hadi bakalım.
Şimdi başlıyoruz. Evet. Artı 4'e hadi bakayım. Gömüyoruz. <laughs> Bu adam var ya, canını yerim. Nerede lan o adam? Şu adam kraldır abi. Bu adam kralın dibidir. Adamın dibidir abi. Sen canını yerim. Sen adamın dibisin ya. Sen adamın dibisin ya. Abi var ya, 1K vuruyorduk artı 0 haliyle. Bayağı bir damage farkı oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi delici taşıyla kritik taşını da alayım da geleyim hemen. Allah'ın izniyle şimdi bütün taşlarını atıyorum abi. Umarım geçmiştir. Geçti. Bu da geçsin. Abi en önemli olanı geçmedi. Neyse tamam, o da önemliydi. O geçmedi. Tamam. Abi bir tane daha taş sanatı lazım. Hemen bulayım da geleyim ya. Abi şimdi bir tane Nesne Market'ten aldım. Umarım pişman etmez. Ne ya lazım şimdi, buna bakalım. Öldürücü darbe. Hemen öldürücü darbeyi de alalım abi. Bunu bir 4 taş yapalım. Makine silah yapalım abi, tamam mı? Neydi? Yok bu değil. Geliştirmeler. Zihin taşları. Öldürücü. Hemen alalım abicim bunu. Tamam mı? Bana ver bunu. Ver abi. Al abi. Hadi bismillah diyorum. Hadi. Yapma kardeşim ya. 28 hep kaldı. Neyse alalım abi taş sanatı. Hadi kardeşim. Bak geç lütfen ya bak. Hepimiz yok. Biz fakir adamız. Diğerleri gibi 1000 kayıpla oyuna başlamıyoruz. <laughs> Seviyorum onu. Neyse abi inşallah geçer. Şimdi bir tane daha öldürücü alalım. Geliştirmeler. Zihin taşları neydi abi? Öldürücü. Öldürücü. Alalım abi şunu. Ver babacım bana, ver bir tane. Hadi abi. Hadi abi. Abi yapma ne olur ya. Ne olur yapma kardeşim ya. Taş sanatı. Hani bu oyunda kimseyi de tanımıyorum. O yüzden güvenip vermekte biraz çekiniyorum. Yanlış anlaşılmasın. Taş sanatı aldık abi. Ver abi. Hemen tamam. Buradan neredeydi? Ticaret camı. Geliştirmeler. Zihin taşları. Ver abi öldürücü. Öldürücü darbe. Evet şunu da aldık mı? Tamam. Şimdi yeniyoruz. Yok olmadı. Nesne Market'ten şunu şöyle yapalım. Şunu da böyle yapalım. Hadi bismillah abi ya. İnşallah geçer. Hadi koçum. Geç abi artık. Geç. Geçti. Hayırlı uğurlu olsun. Bütün her şeyini de halletmiş oldum. Süper oldu lan. Valla bu yayın benim için çok değerli. Bu yayında bana destek veren herkese sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Çok mutluyum ya. Hayırlı uğurlu olsun. Devam edelim bakalım. Hadi bakayım. Evet arkadaşlar, sandık açmadan bırakmak istemedim. Şöyle 20 tane altın canavar aldım. Şöyle abi şunları şöyle bir köşeye koyalım. Yer kaplıyor bunlar.
Şöyle şu sirkeni de koyalım. Her şey güzel, tamam. Umarım pişman etmeyiz gene kendimizi. Şunu da şöyle takalım abi. Ya da bu böyle kalsın. Açmaya başladık. İlkinden elmas çöp. Bilgelik güzel. Mavi iksir eyvallah. Açamadık. Yer yok. Ne çıktı abi? Arttırma kağıdı çıkmış. Eyvallah. Bir de saldırı hızı çıktı. Çok iyi. Bilgelik gene. Peki abi. Marka ver. Marka ver kanka. Ya da dur lan, lazım olur bana, dur. Ne atarız bunu? Hiçbir şey atamıyoruz. Neyse ben şu envanteri boşaltayım ya da şu potları atalım ya. Alt potları abi. Niye böyle yoruyorum ki kendimi? Atayım potları. Hem buradaki insanlar da işine gelmiş olur. Yardımcı olmuş oluruz. Açmaya devam edelim. Kutsama kağıdı. Çöp çıkma kardeşim. Nesne efsunla. Peki büyülü metal verirsen her şey daha güzel olacak. Ama vermiyorsun. Tamam. Kor Draconis değerli. Her şey güzel. Abi çöp verme. Çöp verme. Bak hani biz buraya para veriyoruz. Tamam, bunlara para verdik. Sen beni yorma, ben de seni yormayayım. Tamam kardeşim. Şu potu da atalım. Tamam mı? İnşallah bize aha saldırı mı? Çok iyi abi. Bak saldırı 100 tane sandıktan sonra bir tane büyülü metal. Çok güzel. Hayırlı uğurlu olsun. Bir tane daha ver. Kor Draconis destansı. Çok iyi. Peki, peki, peki. Peki ne yapacağız abi? Ne atacağız şu an? Atacak bir şey yok. Pot bitti. Sim suyunu atamıyorum. Ne atıyoruz? Abi atacak pot. Heh. Bir tane bundan. Bir tane bundan. Eldiveni al. Tamam. Ne çıktı? Bunu boş ver. Saldırı hızı. Bitti mi? Bitti. Tamam. Bundan ne çıkıyor? Canavar kart seti. Bunu da al böyle. Devam et. Şimdi önce değerliyi açtım. Ender 10x çıktı. Bundan ne çıktı? Öyle bakalım abi. Şöyle bakalım. Efsanevi Yakut çıkmamış. 10x efsanevi. Hiçbir şey çıkmadı mı? Antika Yakut mu? Yok. Mitsi mi çıkıyor oğlum? Yok. Mitsi de çıkmaz. İki tane 10x. Sağlık olsun. Zarar ettik arkadaşlar. Bir 10.90 M de buradan girdi. Olsun abi. Sağlık olsun. Çok şükür abi. Gene de kurtardık bir şekilde. Bir 10x'lerimizi deneyelim. Hemen geliyorum dostlar. Burada sürpriz olarak ne buldum sizce? İnanmayacaksınız. Bir tane yakut buldum. <laughs> Bir tane de ender. 10x. 10x yandı. Yakut geçersen mutlu oluruz. Hayırlı uğurlu olsun. Zararımızı kapattık. Bunlar bedavaya gelmiş oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Kaç arttırmamız oldu? 2 tane arttırmamız oldu. Her şey güzel oldu ve videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuz keyifli olmuştur. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Video için biraz bayağı bir canlı yayında ve kendim bayağı da uğraştım. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Like atıp abone olmayı, yorum atmayı da unutmayın. Kendinize tekrardan hoşça kalın. Tekrardan kendinize iyi bakın abi. Dilim dönmedi. Görüşürüz. Bay bay.